Neler vardı açılarımız içerisinde? Kavuşum dediğim bir açım vardı. Öncelikle majörleri bir konuşalım. Kavuşum dediğim bir açım vardı. Aynı potada erime, enerjileri birlikte kullanma gibi çalışıyordu. Malefik de olabiliyordu, benefik de olabiliyordu. Yani kötücül de iyicil de olabilirdi. İşin içerisine giren, hani aynı potada erime, işbirliği var. Ve işbirliğinin en yoğun hali bu işbirliği iki çete reisinin şehri yok etmek için yaptığı planlar şeklinde. Çok Hollywoodvari oldu ama Hollywood'un bu şey film dizilerine benzedi. Hani var ya Arrow'lar falan, süper kahramanlar böyle şehir için, şehri kurtarmak için şey yapıyorlar. <laughs> Öyle bir anda öyle geldi. Ee, öyle bir işbirliği de olabilir. Ee, veya mesela bir Venüs'le Jüpiter işbirliğinden bahsediyorsak yardımlaşma ve destek için muazzam bir fedakarlıkla insanlara destek olan insanların işbirliği de olabilir. Savaşta ya da depremde mesela ne oluyor? Bir anda herkesin, işte bizde AKUT, başka ülkelerdeki arama kurtarma vesaire şeyde bir araya gelerek ne yapıyorlar? İnanılmaz büyük bir destekleşmekle bir amaç uğruna bir araya geliyorlar. Her ikisi de olabilir. O yüzden malefik veya benefik olarak bunu ayırmıyorum. Duruma göre bakıyorum. Sonra malefikler arasında en zorlayıcı olan yüz seksenim vardı, hatırlayın. Satürn enerjisindeydi. Yani bir dengelenme, bir zamanlama, zaman içerisinde dengenin öğrenilmesi ve aynı zamanda karmik bir gezegen olduğu için oldukça kadersel bir yapıya ve zorlayıcı yapıya işaret ediyordu. Bir de Marsiyen olan kare açım vardı. Ve malefikler dediğim bu açılar haritayı dinamize eden açılardı. Bir haritada ne kadar çok kare karşıt varsa harita sahibi o kadar yerinde oturamıyordu. Neden? Yeniden düzenleme, yeniden organize etme, yeniden yapılandırma ile ilgili sistem onu sürekli olarak hareket içerisinde tutuyordu. Değil mi? Sonra başka ne açımız vardı? Bunun diğer taraftaki aynı güçte olan diğer açısı üçgen açıydı. Jüpiter doğasındaydı. Kolay akışı ifade ediyordu. Ama bazen hani Jüpiter iyicildir miyicildir ama olayları büyütür. Mesela pandemiyi büyüttü. Konuşmuştuk bunu. <clears throat> Her zaman için ben üçgen açıyı gördüğümde oh şahane, burada her şey çok çok iyi diyemiyordum. Çünkü bakın burada Plüton'un Venüs'le olan üçgenini görün. Genç kadınlar kolaylıkla plütonik sorunlara maruz kalabiliyorlar. Konu ne? Beşinci ev, cinsellik. Gördünüz mü? Geleceğiz bunlara. Her zaman iyi diyemiyordum. Yine her zaman için bir kere açılara kimler giriyorlar? Satürnyen açı da çok zor bir açıdır ama uçuş uçuş bir ayınız varsa onu da toplayan Satürnyen bir eğer e, şey varsa, karşıt açı varsa bazen kişiyi dünyada tutmak için gerekli olan enerjiyi de bir karşıt açıdan alıyor olabilirsiniz. Bunu hiç unutmayın. En zorlanacağınız, en çok ustalık isteyen ama marifetinizi göstereceğiniz yer açılardır arkadaşlar astrolojide. Açılara ne kadar iyi okursanız haritayı o kadar muazzam doğru yorumlarsınız. Sekstil açımız vardı. Bu da Venüs doğasındaydı. Jüpiter kadar, yani üçgen açı kadar aşırı yoğun verici değildi. Ama yine de irade açısı diyorduk biz buna. Ne demek? Hani sana bir şeyler vereceğim Venüsyen doğada, güzellikle bir güzellik yapacağım sana ama bir zahmet senin de yerinden kalkıp biraz gayret göstermen gerekecek diyordu bize. Minör açılarımız vardı. Onları da bir hatırlayalım. Minör açılarda şurada yazacağım arkadaşlar, daha boş bir yer gördüğüm için. Bir yüz elliliğim vardı. Bir de otuzluğum vardı. İçsel stres açılarıydı bunlar. Değil mi? İçinde gerginlik barındırıyordu. Ama bu gerginlik görmeme açısı sebebiyle ay bir şeyler içimi darlıyor ama nedenini de hiç anlayamıyorum. Ne oluyor acaba bana dediğimiz böyle durumlarla ilgili bilgi veriyordu. yüz elli ve otuz. Ee, doksan derecenin yani kırk beşliğin yarısı, şey doksanın yarısı olan yine bir stres açısı olan kırk beşliğim vardı. Bu kırk beşlik de kaza açısı, yine aksiyon açısı ve içsel gerginlik açısı demiştik. Burada yüz elli ya da otuz gibi bir belli olmayan bir gerginlikten ziyade bayağı bir sinirsel gerginliğe sebep oluyordu ve streste ve bunu çarpı üç yaparsak örneğin e, sesquare dediğimiz yüz otuz beşlik açıya geliyorduk. Çarpı üç yaptığımızda yine kırk beş doğasında çalışıyordu. Bu şu demek değil, üç kere kırk beş yani üç katı stres gibi bir şey anlamına gelmiyor. Böyle almıyorduk. Kintillerimiz vardı. Çok tatlı tatlı minnoş açılarımızdı bunlar. Kişiyi şahsına münhasır hale getiren yetmiş ikiliği vardı. Bir kintili vardı, yüz kırk dörtlüğü vardı. Yaratıcılık açılarıydı. Beşinci harmonik diye geçiyordu ve beş insan sayısıydı hatırlayın. Bu ne demekti? Bana e, insan olmanın getirdiği zekamı farklı bir şekilde Uranüsyen bir biçimde kullanabilme kapasitemdi. Ferdiyetime işaret ediyordu, bir de biricikliğime işaret ediyordu.
Sonra septillerimiz vardı. Septil, biseptil, triseptil gibi S olarak görüyorduk. Obsesyon açısı demiştik hatırlarsanız. elli bir ve katları olarak buraya artık zaten notlarınızda var, hepsini yazmıyorum. Bir de novilimiz vardı. Novilde kırk derecelik açıydı. O da biz neden mutlu oluyoruz? Neyden keyif alıyoruz? Yani bir tür ikinci bir Venüs durumu ama iki gezegeni bağladığı için iki gezegenin enerjilerini bağlayarak bunu bana söyleyecekti ve bazen çok stresli haritalarda yakalayacağımız bir novil bize kişiyi yönlendirip git sen şuna bak, bak bu seni çok keyiflendirecek, çok iyi hissettirecek, neden böyle bir şey yapmıyorsun önerileri anlamında çok kıymetli bilgi verebilir.